Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Labubu açıyoruz. Biliyorsunuz ki ben her şeyi kendim yap eşyası bir de hep kanal açtım biliyorsunuz ki. Labubu çok popüler oldu ama şimdi yeni atabildim. Renklerimiz burada yazınız çocuklar için çantalar veya odalar aksesuar için kullanılır. Oyuncak şekilde de oynanılabilir. Labubu. Böyle labubumuz. Ya aynısını yaptım arkadaşlar. Buradaki yazıya kadar aynısını yaptım. Şöyle boykotumuz bu da. Bu kadar. Şimdi şuradan şöyle açacağız. Ay renklerini söylemedik pardon. Bir de arkadaşlarım en son göstereyim onu da. Bu arada kardeşim de yanımda. Merhaba de.
Merhaba.
Şimdi bu arada kardeşimle beraber açacağız. Kardeşim içinde ne olduğunu bilmiyor ama ben biliyorum. Hangi renk istiyorsun buradan?
Ben şey.
Kardeşim pembe renk istiyor. Ben mavi renk istiyorum.
Mor istiyorum. Çünkü mor da hemen yakışıyor.
<laughs> Pembe ve mor istiyor kardeşim. Ben de arkadaşlarım ben de iki tane seçeceğim. Bu bende olmasın bak. Bu çıkmasın arkadaşlarım bak. Bu çıkmasın. Bir de sarı çıkmasın. Hepsi çıkarsa çıksın. Sadece şunun ikisini istemiyorum. Şunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Bu arada soru işaretimiz de var. Başka renkte çıkabilir. Şimdi böyle ay, açalım. Şimdi biraz ekranı büyütelim.
Ben hiç bilmiyorum ya.
Şöyle açacağım. Oh my god arkadaşlar. Güzel açıldı. Göremiyor musunuz bu arada? Hı. Bu arada kardeşim geri kalanını açacak. Ay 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 buraya yapışmış. Şunu da açacağız. Biraz şeylik oldu arkadaşlar maalesef üzgünüm. Şimdi şöyle bu kenarları açalım. Da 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 da. İçinde oo, rengini gördün mü? Hele ki görmedi arkadaşlar. Çünkü kart da koydum içine. Böyle açtım. İçinde bir tane kart var. Bakmayacağız değil mi? O yüzden bunu kenarıya şöyle koyalım. Ama size de birazcık dur dur bir kenarlarına bakalım.
Ben içini
Şöyle arkadaşlarım. Buraya pek önemsemedim. Kusura bakmayın ama kutusuna çok fazla önemsedim.
Ben burayı mı gördüm? Ben burayı gördüm.
Soru işareti gerçekten mi? Şuradan keseceğiz. Kardeşim buradan böyle yırtıp açacak. Yırt aç. Oo, güzel açıldı arkadaşlarım. Aç aç içine bak. Hangi renk olacağı? Arkadaşlarımızın yanında bak.
Açılmıyor.
Bir saniye arkadaşlar ben el atmak zorunda kalacağım. Biraz Elif gözükeceksin. Elif! Gözükecektin.
Gözükecektim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? İnşallah görmemişsinizdir.
Hey ya.
Gözükemezsin kamerada. Ta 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 ta.
Ben bileyim.
Pembe renk dedim, bir de mor renk dedi. Ben her renk olsun demiştim.
Güzel.
Bize çıkan buydu. Ve içinde kartımız da var.
Güzelmiş.
Evet.
Ben bu yeşil yaptım oğlum.
Mor yazdım. Buna da pek önemsemedim. Kartı bu da. Şöyle koyalım. Şunları bir çekelim. Bu da çok güzel bu arada. Kartını içine koyacağım.
İkinci labubu geldi.
Gel gel, arkadaşlara göstermedik daha, getir. Arkadaşlar size göstermeden götürüyordu.
Abi.
Çok güzel olmadı mı sizce de? Arkasına boyamadım, kusura bakmayın ama önünü boyadım. Şöyle burnuna kadar yani hepsini aynı yapmaya çalıştım. Başardım. Mor bence çok tatlı, çok güzel oldu. Şu kenarlarında bak koyu renklilik var. Aynısı yine yapmaya çalıştım çünkü. Çok güzel oldu. Şöyle bize şu renk çıktı, göstereyim hemen. Şu renk çıktı. Kartını da gösterelim. Kartı da bu renk. Şunlar çıktı. Bu arada arkadaşlarım videomuzu daha sona ertmiyoruz. Bir saniye, bir saniye ben getireyim. Bir saniye. Bir saat uğraşların sonunda buldum. Bu arada farklı ikinci serimiz de var. Bu arada kardeşim de bu arada 3 yaşında. Ama 3 yaşında olmasına rağmen böyle bir labubu çizmiş.
Şöyleymiş.
Bir de böyle yavrusu da.
Bunda Bunda ablası.
Bir saniye. Bu da ablası. Labubu ailesi kurmuş. Bu da bunun yanlarına ekleyecekmiş ama biz kardeşimle ikimiz kullanacağız. Ayakları falan çok gerçekçi. Bu arada hiçbir yerden bakmadan yaptı. Gözümün önünde yaptı. Buyurunuz, tutunuz siz. Bir de ben şunu göstere durayım.
Ben yaptığım için ben yapmak istedim.
Sen oraya koy. Şöyle arkadaşlarım. Bunun ikinci serisi de var. Bu da bu arada labubu.
Evet.
Açmayacağız ama. Başka bir zaman açacağız. Başka bir zaman açacağız. Renkleri 4 tane. Burada daha fazla renk var.
Labubuya bak.
Gözükeceksin.
Labubu.
Böyle farklı renkler de var. Burada bayağı renk var ama burada 4 tane renk var. Bu dördünden biri çıkacak. Mor çıkmayabilir bak, onu erteleyebiliriz ama bunların üçünden biri çıkabilir kesinlikle. Labubu. Bunu da başka bir şeyde alacağız. Şöyle. Kanala abone olun ki bunun açılımını sakın sakın kaçırmayın. Bunun içinde daha güzel. Çok özenerek yaptım bu arada bunu. Sıcak öpüyoruz. Bu arada her şeyi gerçekçi yapmaya çalıştım. Ve yaptım da bu kenarları falan da yazdım, uğraştım. Bayağı fazla uğraştım. Labubu mor kartımız. Şunu da atalım arkadaşlar. Bunu arıyor. Labubu mor kartımızı içine atıyorum.
Çok beğendim.
<laughs> Böyle hepinizi öpüyoruz. Çok fazla sürdük. Bak bu kartı. Burada içi de bu şekilde. Şöyle içini göstereyim. İçi çok güzel bence. İçinde boş şey var. Şu var arkadaşlarım. İçi dümdüz aslında. Çok güzel. İçi dümdüz. Ben bu kutuya asla atmayacağım. Saklayacağım. Bu kartı bile ne atmamışım. İçine koydum.
Ben de
Bunu asla atmayacağım bu arada. Bunu da saklayacağım. Böyle mor renk çıktı. Yani şu çıktı. Çok fazla uzattım da neyse.
Çok Güzel oluyor.
Bunlar çıktı arkadaşlarım. Kanalımıza abone olup like atmayı
Unutmayın.
Hepinizi öpüyorum. Kardeşimle mi video gelsin yoksa ben tek başıma mı çekeyim? Hangilerinizi beğeniyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtin. Hepinizi öpüyoruz. Bay bay.
Bu kutuyu kim kullanmak?
Arkadaşlar, ben bu kutuyu saklayacağım. Bay bay.